Canlı kilo da tartabilirim. Bak yardımcı olan bir tartalım bak, eğer fazla gelirse sana uygun bir şey sayarım bunu. He. Sana ne yaparım onu da sana bin altı yüz lira yaparım abi ya.
Telefonu bırak da şunu.
Bunu yapın hadi.
Yok yok. Orada yapsınlar ya.
Gel gel. bin yedi yüz elli dedik tamam. Bir buçuk. Bir buçuğa kurtarmaz. Bir buçuk, bir buçuk. bin yedi yüz. bin beş yüz elli. Hayırlı olsun. Allah hayırlı uğurlu etsin hadi.
Herhangi bir doğru dürüst bir satış bile ne yok ama e, biliyorsunuz her sene olduğu gibi kurbana iki gün üç gün kala buralar canlanıyor. Tabii fiyatlara baktığımız zaman geçen yıla oranla bu sene fiyatlar yüzde on beş yüzde yirmi artış var. E, hem küçük başta hem büyük başta. Canlı ağırlığa baktığınız zaman da yirmi beş lirayla otuz lira arası değişiyor. Yine küçük yani evhen dediğimiz zayıf hayvanlardan başlayarak bin iki yüz bin iki yüz elliden başlayıp iki bin beş yüz liraya kadar da kurbanlıklarımız var. Tabii burada en önemlisi şu, kurban şartlarını taşıyan hayvanların kesilmesine her zaman tavsiye ediyoruz ve burada bir kez daha yeniliyoruz.
Kadir gel oraya gel gel.
Bütün kurban kesecek hem tüketicilerimiz, kurban kesecek, hayır yapacak insanlar hem de buradaki üreticilerimiz alışverişlerinde muhakkak dikkat etsinler. Çünkü her geçen gün daha farklı farklı olaylar duyuyoruz. Farklı illerde farklı çalışmalar duyuyoruz. Borç, borca kesinlikle hayvanlarını vermesinler. Artı tanıdığı da olsa dahi peşin alışverişler her zaman daha iyidir. Çek, senet, işte diyelim sahte para, e, sahte karşılıksız çeke, bunlara çok dikkat etsinler. Çünkü bir yıllık emeklerini bir gün içerisinde yok edebilirler. O yüzden bunu da buradan tavsiye etmiş olalım. Küpeli olması, aşılı olması ve e, özellikle de sevk raporlu olması da e, kurban şartlarını da taşıması çok önemli. Yine kurbanı kesip götüren özellikle hayır sahiplerinin de muhakkak bunları ihtiyaç sahiplerine buradan tavsiye ediyoruz. Dağıtmaları lazım. Çünkü hayrın asıl amacı et yemeyen insanların et yiyebilmesi, bir yılda olsa bile et yiyebilmesi. Onun için bulamıyorlarsa biz onlara yardımcı oluruz. Garibanlara muhakkak bu etleri dağıtalım. Ee, diğer bir konu, yine hayır işleri yapan insanlara da, hayır işleriyle uğraşan, özellikle biz hayır işlerinde geliyoruz diyenlere de çok dikkat etsinler. Çünkü bu tür dolandırıcılıklar olabiliyor. Her kurum doğru çalışıyor diye bir şey yok. Bilmediği kesinlikle hiçbir kuruma, hatta güvenilir olmayan hiçbir kuruma e, derisini dahi vermesinler. Benim burada tavsiyelerim bu.
E, hoş geldiniz hepiniz. Başkanıma teşekkür ederim. Başkanım e, zaten her sene yani bu işe başladı başlamadı. Öncelikle kimse gelmeden başkanım gelip e, etrafı kontrol edip esnafların derdine derman olmak için, sorunlarını dinlemek için her zaman biz onunla gurur duyuyoruz.
Ondan sonra söyleyeceğim e, fiyat konusunda da e, şu anda bir hareket yok. E, Sayın Başkanım dediği gibi daha on üç on beş gün var. İnşallah da olur. Fiyat artışı da yüzde on beş ile yüzde yirmi arası. Yani değişen bir şey yok. Yem, yem ve samana yansıdığı zaman yani o yüzde on beş de gelmiyor. Yani geçen sene biz arpayı bin dört yüze bin beş yüze aldık. Bu sene iki bin altı yüz iki bin dokuz yüz lira olmuş. Saman altı yüz liradan bin lira olmuş. Yani onun bir şeyi de yok, bir farklılığı da yok. Canlı kilo derseniz canlı kilo geçen sene yirmi beş liraydı. Şimdi yine yirmi beş ile yirmi yedi arası aynı o şekil gidiyor. İnşallah Allah hayırlısını versin.
Özellikle Kurban Bayramımızın bütün İslam alemine hayırlı olsun. Üretici olarak üreticiler çok mağdur. Yüzde yüzde yüz yem fiyatlarına zam gelmiş iken et fiyatları henüz oynanmamış gibi görünüyor. Burada vatandaş çok mağdur, sıkıntı çok büyük. Saman fiyatı yüksek, arpa fiyatı yüksek, yem fiyatları yüksek, sılaj yüksek, küspe yüksek olur. İnşallah iyi olur.
Satışlar nasıl gidiyor peki?
Satışlar şu an henüz bayrama on on bir gün kaldı. Daha olmadı, başlamadı. Ama geçen senelere göre çok durgun görünüyor yani.